Mauro Icardi bir dargın bir barışık olduğu eşi Wanda Nara'dan geçtiğimiz günlerde beklenmedik bir darbe yemişti. Nara, aylar önce adı aşk dedikodularına karıştığı L-Gante ile canlı yayında yakınlaştıkları anları paylaşırken, büyük eleştirilerin de odağı oldu. L-Gante ile birlikte açtığı canlı yayında dudak dudağa görüntülenen Wanda Nara, gelen tepkilerin ardından, ayrıyım ve istediğim kişiyle birlikte olmakta özgürüm. Maddi olarak çocuklarıma tek başıma bakıyorum. Kızlarımın ne yazık ki rehin olan evcil hayvanlarını kurtarmak için de tehditlerle de uğraşıyorum. Aile fotoğrafı yüzünden mutsuz bir ilişkide kalmam şeklinde bir açıklama yapmıştı. Tüm bu olaylar gündemden günlerdir düşmezken Arjantin basınında bambaşka bir iddia ortaya çıktı. Informates 6 adlı haber sitesinde yer alan habere göre, Matas Zuyuz isimli Arjantinli bir gazeteci, Icardi'nin bir arkadaşının Mauro'nun bir arkadaşı bana şöyle dedi. Türkiye'de gözleri başka bir kadında, Wanda artık yok dediğini iddia etti. Vazquez sözlerine, onu 3 yıldır tanıyor, attığı golleri kutluyor. Francisca ve Isabella'yı zaten tanıyor. Icardi bu kadına tamamen aşık oldu. Wanda bunu biliyordu ve ne yaptı? Simge'nin Arjantinli'nin kalbini fethedeceğini bilerek koşarak ayrıldı diyerek devam etti. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Icardi'den hiç beklenmedik bir hamle daha geldi. Arjantinli yıldız sosyal medya hesabından Simge Sağın'ı takibe aldı. Şarkıcı da bu hamleye karşılık ünlü futbolcuyu geri takip etti ve son paylaşımını beğendi.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.